Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı Baya Yanlış dizini yaptığı kader yaşayacak kanalın yüzü yeni dizilerden güldü. Burcu Özberk, Melisa Döngel Şen ve Burak Yörük'ten başrolleri paylaştığı yeni dizi Aşk Mantık İntikam dizisi bu sezon yeni iyi reyting elde eden yaz dizisi oldu. Düşük reytinglerden yaşam savaşı veren Sen Çal Kapımı dizinin de sonu belirlenmiştir oldu arkadaşlar. Kanalın aldığı karara dizi final yapacak ve Aşk Mantık İntikam kanalının devam edeceği yaz romantik komedi dizisi olacak. Melisa Döngel böylelikle Hande Erçel golünü atmış oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız canlarım, o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.